Kemal Kılıçdaroğlu, FETÖ ve PKK terör örgütü iltisakı sebebiyle ihraç edenlerin geri dönüşünü nasıl sağlayacak? Hangi burgerciden aldığı garantiyle KHK'lara peşin peşin söz veriyor? Biz 15 Temmuz ve diğer şehit yakınlarını memur yapmıştık. Altılı masa onları atıp yerine FETÖ'cü KHK'ları mı alacak? Türkiye bugün FETÖ ile küresel çapta yine hukuk ve demokrasi içerisinde mücadele etmektedir. Türkiye FETÖ'yü tasfiye etmiştir. Bugününü ve yarınlarını bir beladan kurtarmıştır. Ve bunu Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Cumhur İttifakı'nın kararlılığıyla beraber yapmıştır.
Değerli arkadaşlar, bugün cuma, gün boyu konuşacaksınız, fikirlerinizi söyleyeceksiniz.
En önemlisi de bu mücadeleyi hukuk ve demokrasi içerisinde kılı kırk yararak, doğru ile yanlışı ayırarak gerçekleştirmiştir.
Siz de konuşacaksınız. Rica ediyorum.
Burada bir uyarı yapmak isterim. FETÖ'de, PKK'da 40-50 yıllık yapılardır. Çok güçlü dış bağlantıları tamamen istihbarat örgütlerinin elemanlığını yapan yapılardır. 15 Temmuz'dan bugüne kadar FETÖ operasyonları kapsamında 102 bin kişi tutuklandı. 18 bin civarında kişi ise şu anda halen tutukludur. Bu sayılar ortadayken bu mücadeleyi itibarsızlaştırmaya çalışmak, meşru iktidar mücadelesi için bu devlete iftira atmak, bühtan etmek. Uyuşturucudan terörle mücadeleye kadar her konuda bu devlete ve bu aziz milletin evlatlarına iftira atmak gaflet ve dalalettir. Türkiye DAEŞ'la da net sonuç alan bir mücadele vermektedir. DAEŞ'in Suriye ve Irak'ta devlet otoritesini sıfırladığı bir dönemde tezkereye hayır diyenlere rağmen Fırat Kalkanı Harekatı'yla aynı zamanda Zeytin Dalı, Barış Pınarı Harekatlarıyla büyük bir darbe vurmuş. Terörün tümüne, içeride de etkili operasyonlarla DAEŞ'in hareket kabiliyetini önemli ölçüde sınırlamıştır. DAEŞ'e karşı içeride sadece bu yıl 1227, 2016'dan bugüne kadar da 8975 operasyon yapılmış. Yine 2016'dan bugüne 6521 kişi tutuklanmıştır. Son 3 yılda toplam 25, bu yılda 18 canlı bomba eylemi engellenmiştir. Bu çabamız sonucunda Birleşmiş Milletler raporunda yazdığı gibi DAEŞ içerisinde bulunduğumuz coğrafyaya rağmen Türkiye'de tutunamamış, yapılanmasını sınırlandırmak zorunda kalmıştır. Son bir bilgi olarak da DAEŞ'in bomba emirini, 17 kişiyi öldüren bomba emirini Azez'de bir hafta önce aldık, yakaladık ve şu anda sorguluyoruz. Ve yine geçen aylarda ülkemizde uluslararası raporlarda örgütün lideri olarak görünen terörist Sumayda'yı yakaladık ve adalete teslim ettik. 2022 yılında toplam 1119 yabancı terörist savaşçı sınır dışı edilmiştir. CHP'nin fotoğraf çektirmeyi ve hapishanede ziyaret etmeyi çok sevdiği PKK'dan başka bir diğer terör örgütü yapılanması olan başta DHKPC olmak üzere sol terör örgütleriyle de mücadelemiz var.
PKK'nın hinterlandındaki bu örgütlere yönelik bu yıl gerçekleştirilen 279 operasyonda 89 tutuklama yapıldı. Hapishanede ziyaret edebilirsiniz. 17 terörist etkisiz hale getirildi. Bunların da 15'i sağ ele geçirildi, ikisi teslim oldu. Ziyaret için yanlışlıkla mezarlığa gitmeyin diye bu detayı paylaşmış oldum. Bugün dağlarımızda Eren Abluk operasyonlarımız devam ediyor. Sınırımızın ötesini güvenli tutabilmek için devletin tüm kapasitesi orada. Pençe Kilit dahil olmak üzere Türk Silahlı Kuvvetleri birçok kahramanlık öyküsünün altına imza atıyor. Uzun yıllardır dışarıdan terörle tehdit edilen Türkiye bugün terörü dışarı itmekte ve tarihin en büyük mücadelesini ortaya koymaktadır. Bizim terörle mücadelemiz devam ediyor. ABD ve dünyanın diğer sözde efendileri etrafımızı terörize ettiği sürece bu mücadele devam edecektir. Ve terörün kaynağı neredeyse orası kurutulacaktır. Sırayla geliyoruz. Metina, Avaşin Basyan, Zap, Hakurk, Gara, Kandil temizlenene kadar bu mücadele devam edecektir. Bu mücadelemiz Münbiç, bu mücadelemiz Kamışlı, Aynel Arap, yani Kobani, Tel Rıfat, Tel Tamir, Ayn İsa terör örgütlerini temizlenene kadar, buradan terör örgütlerinin tamamı çıkarılana kadar bu mücadele devam edecektir. Ve Cenab-ı Allah'ın izniyle yaptığımız mücadeleyle 29 Ekim 2023 tarihinde dağlarımızda bir tek terörist kalmayacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.